Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Aras, sizlere Bugatti Veyron mu ne ismini yazacağım arkadaşlar ekrana. Bu arabanın hız ayarını göstereceğim. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok kişi benden bunu istedi ve sonunda geliyor arkadaşlar bunun da hız ayarı. Umarım beğenirsiniz. Alt taraftan da bir tane like atmayı, emek karşılığı olarak da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle videonun sonuna kadar izleyin. Eğer sonuna kadar izlemezseniz arabanız hızlı gitmez. Altını çizerek söylüyorum. İsterseniz de atlatarak izleyebilirsiniz ama arabanız hızlı gitmeyecek. Bunu da unutmayın. Yanımda da ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Bulduk, hoş gördük, hoş gördük.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Hoş gördük agalar.
Hoş gördük.
Eğlenelim. Hadi agalar hoş.
Hoş bulduk abi.
Neyse. Çok şey yaptım. Çok gaza geldim bir anlık arkadaşlar. O zaman çok konuşmadan icraatimizi gösterelim değil mi beyler? Go. Hadi bakalım.
Evet abi.
Hadi bakalım Yasin. Arkadaşlar bu araba gerçekten çok uçak gibi araba. Gerçekten yani inanılmaz.
İki elbise gidelim.
İnanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz araba ya. Gerçekten. Ratatatata pat pat arkadaşlar gidiyoruz. Oğlum ne oluyor sandım ki bir anda önüme çıktı. İyi ki bunu kaldırmışlar var ya. Car Parking kurucusunu şimdi anladım. Neden o araba çarpmanı kaldırmışlar? Önüne böyle arkadaşlarınız çıktığı zaman küfür etmeyesiniz diye, o yüzden arkadaşlar. Yoksa hayva yemişti arkadaş şu anda. <laughs>
Hayvan mı?
İşte ben de bilmiyorum o ne demek yani, işte salladım, boş ver. Ben bu aradan bugün Yasin çok üzgün.
Hayvan olmasın.
Onu bugün asfaltta ağlatacağım. Hazır mısınız arkadaşlar?
Tabii.
Trip moda takıyorum, hayallere akıyorum. Hadi bakalım.
Aynen.
Aynen aynen. Şu anda arkadaşlar 480 ile gidiyoruz.
Telefon
Bunun 600-700'e kadar yolu var ben.
Aynen, aynen.
Aynen aynen. 520 şu anda hatta gördük. Bakalım sonra nereye gidecek. Olsun da bir merhaba der. 530'da gördük. Çok iyisin bebeğim.
Bas bebeğim bas. Hadi beklerim. Hadi canım ciğerim.
Siktir. Yalanlar bahsetti. <laughs> 535, 540'ı görüyoruz. 535.
Bas bebeğim.
Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Şu anda kaçıncı vites? Oğlum daha 5. vitesteymişiz biz. 6. vitese takayım. Hayallere akayım. 540. 540. Oğlum ya 542 falan gördük arkadaşlar en max. Ama iyi ya, 540 da iyi arkadaşlar. Gerçekten bu arabaya göre iyi. Çünkü bu Bugatti Veyron arabası çok biraz ağır araba. Böyle iyi. 543 iyi. Şimdi arkadaşlar gelin buradan City'ye kadar yarış yapalım. Akıllara zarar edelim. Değil mi Halit'ciğim? Değil mi Emirhan'cığım? Değil mi Yiğit'ciğim? Yiğit 15, Yiğit 12.
Evet, evet.
15 12.
Vallahi ben daha dönmeli yere kadar gitmiştim ya.
Aga be, olur öyle şeyler. Takma kafaya.
Haydi bas.
Oğlum ben daha yetişmedim, bekle.
Yetişemezsen el salla kankam. Tarzımız, farkımız, farkımız, arzımız.
Yiğit'le biz kapıştık orada. Yiğit'le biz kapıştık orada.
Bir dakika, bir dakika bekle.
Kapışmaya gerek yok. Herkes yolunda.
Ben kaza yaptım ya.
Hamza modifiye yap.
Hamza abiyle aracına kaka atalım.
Oğlum bir yürü git ya. Bir yürü git arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya? Birkaç yaşında adamsın ya, baksana.
14.
31.
Arkadaşlar ben bu ekipten çıkmak istiyorum ya. Ben bu Car Parking'i sileceğim ya sonunda.
Aa, ama arkadaşları videosuz bırakırsak abonelikten çıkarlar.
Onlar beni seviyorlar kanka.
Abone olmayanlar düşer.
Onlar sonuna kadar abone olurlar kanka, sen merak etme.
Ama video atmadığın için üzgünüm ben.
Ama like da atsınlar abi.
İşte video atacağım da kanka, Car Parking atmayacağım işte.
Like.
Ha diyorsun facecam facecam.
Heh, geldi.
Aa, intro mu verdik acaba?
Oğlum sen niye spoiler veriyorsun insanlara ya? Neyse arkadaşlar, hadi hazır olun, başlıyoruz. Sayıyorum. Bir arabalarınıza kadar 3 atın vitesi 1'e, vın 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 şey 10 debriyaja basın arkadaşlar, gaz gaz verin arkadaşlar, hazır olun. 2 da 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 ve arkadaşlar 3 bas baba. Rata pata pata ta tak tak. <laughs>
Araba bağırıyor.
Araba bağırıyor, diyor ki bas baba durma baba. Bas baba durma. Durmak yok, devam, patlatmaya devam.
Lan benzinim bitti ya.
Kankam hayat da öyledir. Bazen benzininiz biter. Oğlum benim de bitti vallahi. <laughs> Hadi hadi bas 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 bas.
Cıvayı.
500, 400 gördük şu anda, 410, 420, 430, 444 sayamıyorum. Sayamıyorum, çok hızlı bre. Sayamıyorum. Ronaldo gidiyor. Ronaldo.
Tüh.
Ne alaka?
Bitiyor. Ekran bitiyor.
Hadi oğlum. Hadi koçum. Oğlum bu ne lan? Indira Gandhi isimli birisi girdi içeriye. 520. 530'u görür müyüz?
Lan lan lan.
Görür baba bu. Bu araba uçak gibi, bu araba füze gibi, bu araba devir ondan aynen.
Ay.
Bas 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 bas.
Aynen aynen. 531, 532, 533.
Adamlar köprüye gelmiş, ben daha benzinlikteyim.
Oğlum ben nasıl drift atıyorum? Ben ne yapıyorum böyle?
Aa, lan herkesi geçmiştim, kaza yaptım.
Kankam ben herkesi geçmişim de ama haberleri yok. Hadi bakalım babalar online.
Araz abi geçti beni.
Oğlum ben kazanacağım. Yok arkadaşlar, ben sapladım herkese. Hadi bakalım.
Aynen kanka şu an.
Hadi görüşürüz.
Araz abi ben alttan gittim.
Yanından fizik eve geçerim. Uçak gibi giderim. Arı gibi neyse. <laughs>
Ya ben 50 kere kaza yaptım. Nasıl bir şey?
Oha! Oha ben nereye gittim? Oğlum bu ne lan? Arabayı park ettim lan adeta.
Oh my god.
Oh my god, Ronnie
Videoda izle.
Lan.
Watches. O şarkıyı bilenler bir like atsın be yorumda. <laughs> Yorumda like atsın ne ya, video like atsın işte.
Telif yemezse iyidir.
Kanka şarkıda ne telif yiyeceğim? Ben ağzımla söylüyorum. Şarkıcı söylemiyor ya. Şimdi bu kim oğlum? Bu isimli kim?
Kim? He?
Bu isimli kim?
Mustafa.
Mustafa.
Ha Mustafa, tamam. Mustafa gel bakalım.
Mustafa.
Oğlum bu Red Bugatti kardeşim.
Oo, başa baş götürüyorlar.
Bu kankam alayına gider kankam.
Bugatti basıyor.
Bu araba öyle araba kardeşim, hayırdır.
Oo. Başa baş gittiler ama Bugatti iyi kalktı.
Kankam Bugatti kalkar. Yani yanlış anlama da işte. <laughs>
Sen öyle diye ben yanlış anlamıyorum biliyor musun?
Oğlum bir geri git, sanki ben bütün gün 3-1 rakamı söyleyen birisi, neyse.
Gel benimle gel.
Ya BMW kim, sen misin BMW?
Evet.
Gel bakalım, aklını alırım. O BMW E39'du değil mi?
Galiba.
Ratatatatatatatata.
Ama hız ayarı var.
Baba o iyi kalktı, iyi kalktı ama kanka Bugatti her zaman saplar. Kanka Bugatti Real'da kanka en birinci araba değil mi kanka hızda galiba? Bugatti Chiron muydu?
Aynen. Şiron, Şiron, Şiron.
Aynen. İşte oyunda da kankam işte Halit gibi arkadaşlarıma saplıyor. Hadi bakalım. Emirhan gel senle daha.
Aynen. Sen beni mi yeneceksin?
Ratat. Sen beni mi yeneceksin Emirhancığım? Sen beni mi yeneceksin? Oy, kıyamam, kıyamam, hadi hadi bas. Aynen aynen. <laughs>
Adam fark attı ya.
Atarız kardeşim. Ve arkadaşlar hepsine sapladık gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere ayardan bahsedeyim arkadaşlar.
Araz abi benimle yarışmadın.
Yarış oğlum, sen araban nerede oğlum, sen uzaya mı gittin? Sen yoksun ki, gel seninle de yarışalım.
Araz abi yanındayım ya. Sen neredesin?
Oğlum sen nasıl yanımdasın oğlum?
Ay, ay, ay.
Ben pistteyim abi ben pistte.
Piste yoksun ki kankam sen.
Pistte gel.
Yo yoksun.
Buyum. Buyum bu. Görmüyor musun abi önündeyim.
Piste var nasıl yok?
İstek at bana.
Piste var ya.
Ha bu şey sen misin? Dodge. Ha.
Evet.
Ha tamam.
Aynen.
Ratatatatatatatata 3 2 1. Supra. Buraya Supra etini koyacağım, o yüzden onu yaptım.
Oo.
<laughs> Ve arkaya sapladım.
Oo. Ah be.
Dodge falan dinlemem kankam ya.
Yendi.
Ne yazık ki Dodge falan dinlemem arkadaşlar. Arabanızı arkadaşlar böyle yarışlarda AVT'de kullanıyorsunuz. Bir tane taktik hatta verelim, bir tane daha taktik. Gel artık biriniz gelin bir yarışa arkadaşlar, benimle bir yarışa gelin.
O ben birini sakladım.
McLaren gel bir bakayım sen yanımdasın gel. Şimdi işte böyle bir taktik de anlatacağım sizlere. Bakın işte arabanızı drift moda alıyorsunuz. Aldığınızdan emin olun. Ondan sonra frenle böyle çakıyorsunuz. Tak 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 giriyorsunuz şöyle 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 şöyle. Ondan sonra gazı fullüyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi bakın. Bak 3 2 1. Bak bastım mı? Bak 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 arkadaşlar, şöyle yapıyorsunuz. Araba uçak gibi arkadaşlar. Araba füze gibi gidiyor. Füze bile gelse onu durduramaz arkadaşlar. Bu da böyle bir taktiğimiz. Az önceki taktiği de gösterdiğim drift mod taktiği de, onu da uygulayın arkadaşlar. Araba neredeyse 300'ü geçtikten sonra onu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Oyunda başka ayar kalmadı. İstersen analogla kullanabilirsin ama tavsiye etmiyorum. Drift modda sakın şehirde kullanmayın, yoksa arabanız kayar. İsterseniz kullanabilirsiniz. Arabaya tournament lastiği alıyorsunuz. Onu da unutmayın. Araba lastikleri kaymaması için. Hız ayarı da bu şekilde arkadaşlar. SS'ini alın.
Emeği karşı olarak da bir tane like atmayı ve kanalımızda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hız taktiklerini onları kullanarak şey, yoksa arabanız bu gearbox'ı alsanız bile hızlı gitmeyecek, altını çizerek söyleyeyim. Süspansiyona falan hiçbir şey yapmadım. Joga da hiçbir şey yapmadım. Araba ortak yani bunlar stok arkadaşlar. Bir tane gearbox'ı yaptım. Bir de arabanız 1695 HP olması gerekiyor. Ve videomuzda bu kadar arkadaşlar. Daha çok videoların devamı için videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hangi araba istiyorsanız hız ayarını onu da yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now.